Ding dong, ding dong. Geldim geldim ya. Çıkıt. Merhaba, buyurun. Şey, siz bu şey sipariş etmişsiniz de buyurun. Ödemesini yapmış mıydım? Evet, şey bayağı bir yıl önce yap, istemiştiniz ama e, tabii bizim çok müşterimiz olduğu için olmamıştı. Ay yıl diyorum ya, bayağı ay önce istemiştiniz ama çok müşterimiz olduğu için göndermemiştik. Buyurun, e, male, melodili oyuncak. Yastık olarak da kullanabilirsiniz. İyi günler. Aa, gelmiş o ya. Ben onu unutmuştum. Neyse. Koyayım da sonra kızıma vereyim gelince. Ding dong, ding dong. Aa, kapı çaldı ya. Şu hediyeyi şimdilik şuraya koyayım, kızım gelince veririm. Geldi zaten. Bebe. Canım kızım benim, sana bir sürprizim var. Ne? Kuzenim mi geldi yoksa? Daha yeni gitti ya. Dün gitti daha. Evet, daha dün gitti. Ama sana çok güzel bir sürprizim var. Annen de gelsin. Annen nerede? O ekmek almaya gitti. Ha tamam o zaman. Sen şeye çık, odana çık, ben sürprizini getireyim. Oley! Ay hadi bakalım. Aa, ne ki acaba sürpriz? Aç bakalım. Neymiş sürpriz? Aa, ne ki acaba? Aa, tuş. Bonbon altın su. Bakayım. Baba bu Melodi. Ya kaç ay önce sipariş ettim de kızım unuttuk ya. Ya niye? Ya ben unutmadım tabii ki. Onlar unutmuş. Çok müşteri varmış. Oymuş buymuş falan. Neyse, çok teşekkür ederim. Hı hı. Aa, kapı çaldı, dur bir bakalım. Hoş geldin. Ay hoş buldum. Bakkalda ekmek kalmamış ya. E markete gitseydin. Marketlerin hepsi de kapalıydı, anlamadım. Neyse bugün de ekmek yemeyiz. Gülpembe'ye bir baksana. Aa, ne oldu Gülpembe'ye? Gülpembe kızım. Aa, o ne? Ya anne, babam bana almış. Çok güzel kızım. Bu ne peki?
Melodi anne. Ay ben hiç bilmiyorum ki öyle şeyleri kızım ya. Of, çantamı da bir çıkarayım. Ay ama çok güzelmiş kızım. Hani sen deyip duruyordun ya ben gece neyle oynayacağım diye bak. Bu yumuşak. Bununla oynayabilirsin. Doğru ama zaten sizle uyuyorum. Bununla oynarsın. Doğru. <laughs> Çok güzel anne. Gece olunca. <laughs> Bu çok komik. <laughs> Kızım hadi uyu, geç oldu saat. Ya anne. Bak anneciğim babam bile uyudu. Hadi uyu yatağa. Of ya annem de yatağa gitti. Ben de gideyim. Şunu koyayım. Hmm. Melodim orada duruyor. Yatayım. Hmm. Ay düşüyorum. Alayım Melodimi. Hmm. Okula giderken. Kızım. Hadi uyan. Okula geç kalacaksın. Hmm, of anne ya. Of, bugün okula gitmesin. Olur mu öyle şey kızım? Öğretmenin sana kızar. Of doğru ya. Kahvaltı hazır mı? Hazır, sen çantanı hazırla. Tamam mı? Of, çantamı balkona koymuştum. Hmm. Of, ay. Ay kızım ben çantamı unuttum ya. Sen ye dur ben alayım. Ay. Hmm, sütüm ne burada? Hmm. Ay geldim kızım, ben de çantayı koyayım. Ay sandalye kaymış ya. Ay ben bu sefer buraya oturayım. Yedin mi kızım sen? Yedim anne, hadi çıkalım. Sen beni bek... Sen e, şey arabaya bin, anahtarı al benim çantamın içinden. Ben ilacımı içip geliyorum.